Arkadaşlar merhabalar. Selamlar, hoş geldiniz. Ee, bir kefal avındayız gene arkadaşlar. Ee, Bafra'dayız gene dostlar. Ee, bir av yapacağız. İnşallah verimli olursa e, sizlerle de paylaşacağız arkadaşlar. Kanalımıza e, destek olabilirsiniz. Abone olabilirsiniz arkadaşlar. E, yorumda yap- yazarsanız bizim için değerli. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Şimdi e, takım bilgisi verelim arkadaşlar. Görüşürüz. Şimdi arkadaşlar şöyle iki kırk kamışımız var. Şöyle misinemiz arkadaşlar. Stoper altında şöyle bir mantar. yedi gram kurşun dostlar. Arkadaşlar on on beş santim altta paça. Şöyle bir ince bir kamış arkadaşlar, şey kanca arkadaşlar. Şöyle. Şimdi buna bir solucan takalım. Ondan sonra tekrar atarken paylaşalım arkadaşlar. Meramız burası arkadaşlar. Evet dostlar. Solucanı da bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şöyle mantarımız bir kırk elli santim falan derinliğimiz var arkadaşlar. Şimdi şöyle bir ortaya doğru atacağız arkadaşlar. Haydi bize rastgele. Arkadaşlar ilk balığımız. Tabii ki bunu salacağız arkadaşlar suya. Çok akıntı var arkadaşlar. Biraz kesilmiş olsa gerçi fark etmiyor ama gene iyi. Arkadaşlar ilk balığımızı aldık. Şöyle güzel bir boy. Haydi bakalım rastgele dostlar. Arkadaşlar kocaman bir tane aldım. Güzel bir kefal. Bakın büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Çok güzel bir kefal. Boyutu iyi. Takoz gibi maşallah. Takoz gibi.
Kaç tane aldın abi?
Üç.
Üç. Sağ helal olsun abi.
Evet. Çok güzel arkadaşlar. Bakın ay maşallah maşallah.
Açık arabada.
Çayımızı alalım arkadaşlar.
Babanın arabasında.
Suat getirmiş Suat.
Şey mülküyanlarından yapmışlar.
Tamam, onu diyorum işte.
Aha, açık yani orada.
He.
Onu diyorum kardeş.
Arkada ya benim şimdi ellerim solucanlı mı olacağım?
Ya Survivor'ız daha. Tövbe estağfurullah.
Çayımızı da içelim.
Survivor'ız daha sonra.
Oltayı bıraktım oraya. Aa varmış la, gel Ayhan amcam da varmış.
Şey, o şeyden istedi de. Ben içeriz şimdi.
Maşallah.
İyi gömdü ama. Güzel gömdü, hoş gömdü. Önden gömdü.
İyi, ne güzel. <laughs>
<laughs> Arkadan gömmedi. Yok yok.
Arkadan yapsaydı daha iyiydi.
Arkadan gömseydi daha kötü olur. Önden gömdü.
<laughs> Çok güzel.
Nasıl?
Çok güzel balık.
Evet.
Rast gelsin.
Hobidaşlarımız bak koydum mu nereden çıkarmışım, vurdum mu?
Beyninden.
Beyninden çıkarır. Tamam. Herkese rastgele.
Herkese rast gelsin.
Kefal avında iki tane önemli etken var. Biri böyle yemimizi güzel bağlayacağız arkadaşlar. İkinci husus sessiz olacağız. Sessizlik önemli arkadaşlar. Kefalde özellikle. Su sıcak olduğu için balık biraz derinde arkadaşlar. Yukarı çıkmadı. Saat beşten sonra yukarı çıkar. Ona göre derinliği düşüreceğiz. Daha otuz kırk santim yukarılarda arayacağız balığı, anlayacağınız öyle. Şimdi şöyle atalım bakalım.
Şimdi baktan
Yapmış. Almadı.
mahvetmişsiniz.
Ama güzel manzara iyi buranın.
Nasıl paçan hiç bozulmadı değil mi abi?
Hiç bozulmadı. Çok iyidir, çok hoştur.
Abi dört taneyi verdik. Şimdi bunlar hemen hemen aynı yani.
Boylar aynı Suat hep.
Fena değil.
Neyse rastgele.
Porsiyon. Sağ ol abi.
Olsun bizim olsun.
Yani yedi tane de burada var. Dört tane de abimize verdik.
Tamam da.
Öyle işte. Daha vaktimiz var. Yine tutacağız inşallah.
Öyle bir vuruş yaptın ki dedim ki herhalde kiloluk aldı. Suat.
Abi.
Öyle bir vuruş yaptın ki dedim ki kiloluk aldın herhalde.
Abi güzel ya.
Olsun.
Çok zevkli bir av.
Aynen.
Yani. Hep. Porsiyon.
Yeter.
Yani Allah bereket.
Haydi bakayım rast gelsin.
Eyvallah. Sağ ol.
İyi vurdun gördüm oradan böyle.
İyi zorladı.
He?
İyi zorladı.
He.
Hı hı.
Levrek kadar var la. Normal ispendek kadar var.
İyi göstereyim. Bileği.
Oh oh oh.
İyidir, iyidir.
İyidir, iyidir, hoştur, hoştur. Hoştur.
Çakma videosu yapalım mı?
Arkadaşlar avı bitirdik. Şimdi İlker sen ne yaptın, ne aldın?
İşte.
Yeter da, iyi da.
Yeter, Allah bereket versin.
Vallahi olmayanı da.
Allah olmayanları da versin.
Ay.
Bugünlük bu kadar alabildik.
Yeter bu kadar.
Yani.
Onlar da toplanmış herhalde.
Öyle mi? Haydi bakalım.
Ben gideyim buradan dönüşte alayım seni.
Tamam, olur.
Hadi görüşürüz.
Poşette yoktu değil mi lan?
Arabada vardır. Suat, e, Suat hocam. Ne yaptın bugün?
Dediğim gibi. Şimdi
Aldığımız balıkları hobidaşlarımıza gösterelim.
hemen gösterelim. Çok kısa bekleteceğim.
Şimdi hava karardı arkadaşlar. Akşam ezanı okunduğu zaman sivriler basıyor buraya.
Çok kısa bekleteceğim.
Her yerimizi suyu.
Abi derslerimizi. Hemen.
Bakalım ne aldın? Bir göster bakalım.
Hemen şöyle çıkarayım. Dediğim gibi verdik bir kısmını zaten. Şimdi bir de şöyle.
Ay maşallah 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 maşallah. Ne yaptın sen ya?
Ya biraz yapıyorum bu sporu, öyle diyorlar. Şöyle göstereyim.
Evet maşallah.
Gözlüğün düştü.
Gözlüğün de düştü.
Gözlüğüm düştü. Hemen.
Çok iyi. Çok iyi maşallah. Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar.
Yeterli. Evet. Tüm oltası suda olan arkadaşlarımıza rast gelsin. Yakında Cinokop avımız gelecek. Kaçırmayın.
Evet.
Beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen.
Hepinize rast gelsin. Kalamanızdan ses gelsin.
İyi akşamlar arkadaşlar.